Yerçekimi nedir ve nasıl çalışır? Yerçekimi nedir? En basit ifadeyle yerçekimi, iki cismi birbirine doğru çeken bir kuvvettir. Maddesi olan her şeyin, yani dokunulabilen her şeyin yerçekimi vardır. Buna elmalar, insanlar ve dünya dahildir. Sıfır yerçekimi terimine rağmen yerçekimi kuvvetlerinden kaçmak imkansızdır. Herhangi bir nesnenin sahip olduğu yerçekimi miktarı nesnenin kütlesiyle orantılıdır. Daha fazla kütleye sahip nesnelerin yerçekimi daha fazladır. Dünya etraftaki en büyük ve en yakın nesne olduğundan her şey yerçekimine yakalanır. Bu da elmaların bir kişinin kafasına doğru çekilmek yerine yere düşmesi anlamına gelir. Evrendeki temel kuvvetler. Fizikçilere göre evrenin dört temel kuvveti yerçekimi, elektromanyetik, zayıf ve güçlü etkileşimlerdir. Kuvvetler bir nesnenin hareketini değiştirir ve dört temel kuvvet evrendeki her şeyin nasıl etkileşime girdiğini tanımlar. Yerçekimi en zayıf kuvvettir ancak en kolay görülen ve en geniş ölçekte en büyük etkiye sahip olandır. Sadece insanların dünya üzerinde yürüyebilmesinin nedeni değil, aynı zamanda gezegenlerin güneş etrafında dönmesini ve güneşi galaksideki yerinde tutmasını da sağlar. Rönesans yerçekimi teorisi. Galileo'nun düştüklerinde ne olduğunu gözlemlemek için Pisa Kulesi'nin yan tarafından nesneler düşürdüğü söylenir. Galileo tüm nesnelerin düşerken aynı oranda hızlanma eğiliminde olduğunu keşfetti. Diğer bilim insanları çalışmalarını geliştirdiler ve yerçekimi sabitini hesapladılar. Yerçekimi üzerine yapılan diğer çalışmalar astronomi etrafında yoğunlaştı ve Johannes Kepler bilinen gezegenlerin yörüngelerini hesaplamak için bu teorileri geliştirdi. Evrensel çekim yasası. Başka bir yerçekimi efsanesi Isaac Newton'a düşen bir elma çarptığını ve cisimlerin yere düşmesini sağlayan bir kuvvet olması gerektiğini anladığını söyler. Yerçekimi kuvvetini tanımlayan bir denklem yazdı. Bu da nesnelerin kütlesi ne kadar büyükse aralarındaki kuvvetin o kadar büyük olduğunu gösterdi. Ayrıca ne kadar uzakta olurlarsa çekmenin o kadar zayıf olduğunu da gösterdi. Einstein ve genel görelilik. Einstein'ın genel görelilik teorisi fizikçilerin yerçekimine bakışını değiştirdi. Yerçekimi etkilerinin bir kuvvetten ziyade bir trambolin üzerinde oturan bir bowling topu gibi büyük nesnelerin etrafında meydana gelen uzay zamandaki bir eğriden kaynaklandığı söylenir. Bu teori Merkür'ün garip yörüngesini açıkladı ve yerçekiminin bir kuvvet değil, geometrinin bir sonucu olduğunu söyledi. Yerçekimi ne yapar? Yerçekiminin gerçek dünya üzerinde çeşitli etkileri vardır. Nesneleri yerde tutmanın yanı sıra onlara ağırlık veren de yerçekimidir. Kütle çekimi daha az olan gezegenlerde nesneler daha hafiftir. Ayın yerçekimi okyanus gelgitlerini yaratan kuvvettir. Yerçekimi ayrıca dünyayı güneşten rahat bir mesafede tutar ve atmosferi yerinde tutar. Tüm canlılara solunabilir hava verir ve güneş radyasyonundan korur.
Yerçekimi ve evrenin yaratılışı. Yerçekimi de evrenin yaratılışında önemli bir unsurdu. Evrende var olan gazlar yerçekimiyle birbirine çekilir ve yıldızlar ve gezegenler dahil olmak üzere büyük nesneleri oluşturmak için birleşirler. Bazı araştırmacılar büyük patlamadan sonra parçacıkları dengeleyen ve evrenin çöküşünü durduran şeyin yerçekimi olduğuna inanıyor. Yerçekimi galaksileri oluşturmak için güneş sistemlerini bir araya getirdi ve bu haliyle evrenin yaratılmasında temel bir unsurdu. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.